Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Fenerbahçe, Antalyaspor'da forma giyen Amerika Birleşik Devletleri forvet, santrfor Haji Wright'ı transfer edecek mi? Ben bunu zor görüyorum. Ya da Trabzonspor'un böyle bir amacı varsa zor görüyorum. Çünkü Haji Wright'ın transfer bedelini Antalyaspor Başkanı on milyon euro olarak açıkladı. Aziz Çetin bu açıklamayı yaptı. Neden? Çünkü talipleri çok fazla oyuncunun. Geçtiğimiz yaz döneminde neredeyse on tane Türk takımı ona talip olmuştu. Avrupa'dan da talipleri vardı ve buna rağmen Antalyaspor'da kalmayı istemişti. Bence başarılı bir Dünya Kupası da geçirdi Haji Wright. Haji Wright'ı İtalya'dan Atalanta, İngiltere'den Crystal Palace istiyor. Dolayısıyla Antalyaspor'un pazarlık gücü yüksek. Ocak'ta gitme ihtimali var mı? Var. Nereye gitme ihtimali var? E bizim büyük takımlarımıza değil ama Avrupa'ya gitme ihtimali var. Çünkü Antalyaspor'un paraya ihtiyacı var. Dolayısıyla ben Haji Wright'ın Türkiye'de bir başka büyük takımda oynayabileceğini sanmıyorum. Yani İstanbul'daki büyük takımlara ya da Trabzonspor'a gidebileceğini sanmıyorum. Beşiktaşlı Weghorst'un ayrılmak istediği yönünde dedikodular duyuyorum. Aynı şey Saïss için de geçerli. Benzer dedikodular yapılıyor. Çünkü her ikisi de Dünya Kupası'nda başarılı bir performans sergilediler. Özellikle de Saïss. Üstelik sakatlığı nedeniyle e, Saïss konusunda e, teknik direktör Şenol Güneş'in Beşiktaş'ta tepkisi vardı. E, Saïss'ın ayrılıp ayrılmama ihtimali nedir bilmiyorum ama Beşiktaş stoper ararken elindeki stoperi kaybetmek istemeyecektir. Fakat Wout Weghorst için e, ayrılma ihtimalinin yüksek olduğundan, en azından bu dönem içerisinde olmasa bile bu dönem içerisinde çıkan ayrılma iddialarının dedikodudan ibaret olduğunu söylüyorum ama sezon sonunda ayrılma olasılığının yüksek olduğundan bahsedebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Beşiktaş'ın on milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Bu opsiyonu kullanmadığı vakit Weghorst için kulübü Burnley herhangi bir kulüpte anlaşma sağlayabilir. Burnley'nin Championship'teki durumu da henüz belirsiz. Premier Lig'e çıkacak mı, çıkamayacak mı? O nedenle Weghorst'un başka bir takıma gitme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Onu isteyen takımlardan bir tanesi de e, Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt'ta teknik direktör onu çok istiyor. Oradaki Fransız e, Santfor'la e, çift forvet oynatmak istiyorlarmış. Dolayısıyla e, Weghorst'un e, buradan ayrılıp oraya gitme, e, Glasner'in takımına, yani Eintracht Frankfurt'a gitme olasılığı çok yüksek. E, çünkü Eintracht Frankfurt zaten on milyon euroluk transfer bedelini ödeme niyetini göstermiş Burnley kulübüne. Ama Beşiktaş tabii opsiyonu kullanır, on milyon euroyu öderse e, hiçbir behis yok, hiçbir dedikoduya mahal bırakmadan futbolcu elbette ki Beşiktaş'ın e, oyuncusu olabilir ve Beşiktaş'ta devam eder. Ama on milyon euro da Türkiye şartlarında ödenmesi çok zor bir para, para olarak dikkat çekiyor bana göre. Kasımpaşa'nın teknik direktörü Selçuk İnan biliyorsunuz. Selçuk İnan acaba Van Aanholt'u istedi mi? Ben böyle bir gelişmenin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir şekilde Van Aanholt'ta yollarını ayırmak istiyor. Maaşının belli bir bölümünü de Galatasaray'ın ödemesi koşuluyla Kasımpaşa'ya gidebilir Van Aanholt. Biliyorsunuz Galatasaray'dan bir buçuk milyon euroya yakın bir para kazanıyor. Bunun belli bir bölümünü Galatasaray ödeyecek. Yani kalan yirmi, yarım dönemlik maaşını belli bir bölümünde Kasımpaşa ödeyecek ve orada kiralık olarak oynayacak. Böyle bir çözüm üretebilir Galatasaray Van Aanholt'la ilgili olarak. Leo projesinin bir milyar lira, bir milyar Türk lirası getireceğini söyledi Başkan Dursun Özbek. Son derece E, mantıklı e, ve henüz e, iç dizayn yapılmamakla birlikte dış çerçevesi oluşan e, bu Leo projesinin ben Galatasaray'a büyük bir para akışı getireceği kanaatindeyim ama bunun e, ne kadarının transfer için kullanılacağını bilemiyoruz. Bugün transferle ilgili mesajlar verdi. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda hareket edeceğiz ve transfer çalışmalarımızı yapacağız diyor e, Dursun Özbek. Bununla birlikte Nelsson ve Sacha Boey'a e, ve diğer oyuncularımıza teklifler geliyor ama biz bunları bırakmayacağız. Çünkü şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemek zorundayız. Oyun, futbolcular, bu futbolcular bizim e, temel e, oyuncularımız olarak dikkat çekiyor diyor. Doğru, daha önce bizim de döne döne vurguladığımız bir gerçek. Galatasaray Nelsson gibi bir oyuncusundan ya da işte Sacha Boey'u biraz ayrı değerlendirmek lazım ama Nelsson gibi takımın temel taşı olmuş, savunmayı taşıyan bir oyuncudan e, oyuncuyla Ocak ayında en azından yollarını ayırmaması lazım. Eğer bu oyuncudan mahrum mücadele ederse yerine gelecek stoperin intiba sürecini de dikkate aldığımızda şampiyonluk yolunda aksayabilir. Şampiyonluk yolunda gerçekten aksar Galatasaray. Dolayısıyla bunun önüne geçebilmek amacıyla e, ben e, Nelsson'un e, satılacağına inanmıyorum. Daha da önemlisi ne biliyor musunuz? Bence Nelsson'la ilgili zaten çok ciddi teklifler yok. Ve Galatasaray'ın istediği parayı verebilecek takımlar çıkmadı şu ana kadar. Eğer böyle olsaydı Nelsson'un satışı gerçekleşirdi. Fakat e, Sacha Boey'la ilgili eğer Galatasaray'ın istediği para verilirse ben Sacha Boey'un satılabileceğini düşünüyorum. İki nedenle. Bir, E, bu bir fırsat olarak değerlendirilecektir Galatasaray'ın pek çok transferini finanse etmek bakımından. İkincisi Leo Dubois'un varlığı. Leo Dubois gibi bir sağ bekiniz varsa Sacha Boey her ne kadar çok daha iyi performans sergiliyor olsa bile satılabilir. Ben böyle değerlendiriyorum. Dolayısıyla Nelsson'a muhalefet şerhi satılmaması konusunda ama Sacha Boey için aynı şeyi söyleyemem. Bu arada Di Maria'nın Galatasaray'ın gündeminde olduğundan bahsedildi. Di Maria'nın işte Benfica kariyeri, ardından Real Madrid, sonrasında United, Paris Saint-Germain, şimdi Juventus vesaire. Juventus'ta işleri iyi gitmiyor ama oynadığı bütün takımlarda başarılı oldu. Arjantin milli takımında da finalin en iyi oyuncusuydu bence. Fransa maçının en iyi oyuncusu bence Di Maria'ydı. Di Maria bu dönem içerisinde transferi çok mümkün gözükmeyen bir futbolcu ama sezon sonunda Juventus'ta olan sözleşmesi bitiyor. Hiç belli olmaz, işte hayallerimizi zorlayan isimlerle e, konuşuyoruz demişti Erden Timur. Böyle bir transfer olabilir mi? Olabilir bence. Ben ihtimal veriyorum ama bu dönem için değil, önümüzdeki sezon için konuşulabilir Di Maria ile. Bununla birlikte Cristiano Ronaldo ile ilgili Dursun Özbek'in bir açıklaması oldu. Cristiano Ronaldo'nun şu anda Al Nassr takımıyla e, pazarlık yaptığını, menajeri Jorge Mendes'in Al Nassr'le görüştüğünü biliyorum. Daha önce Al Nassr takımıyla anlaştığı yönünde iddia çıkmıştı bir İspanyol gazetesinde ama bu doğru değildi. Fakat Arap e, takımı Al Nassr'le şu anda görüşme halinde Jorge Mendes. Dolayısıyla Ronaldo oradan neredeyse yılda iki yüz milyon euroya yakın para kazanacak. Bunu reddedeceğini sanmıyorum. Kolay kolay reddedeceğini sanmıyorum. Şu anda Real Madrid'in tesislerinde antrenman yapıyor ve aslında Ronaldo'nun temel amacı Avrupa'dan gelecek iyi bir teklif. Avrupa'da yarışmacı olabilen, Şampiyonlar Ligi'nde yer alan bir kulüpte olmak istiyor. Ama çok büyük paralar önermiş Araplar. Onu ikna etme olasılıkları çok yüksek.
Van de Boomen Galatasaray'ın uzun vadede düşündüğü futbolculardan bir tanesi. Bu futbolcunun transferini bu dönem içerisinde düşünmüyor Galatasaray. Biliyorsunuz Toulouse'un kaptanı Hollandalı. Önümüzdeki dönem için bu transferde, yani bu isimde listede olan, e, eklenen, listeye eklenen isimlerden bir tanesi. Icardi yetişecek mi? Nereye? Fenerbahçe derbisine. Icardi'nin Fenerbahçe derbisine yetiştirilmesi planlanıyor. Ondan önce oynanacak maçlarda Icardi riske edilmeyecek. Icardi dışında sakat olan futbolcular Oliveira, Yunus Akgün ve Emre Taşdemir, Milot Rashica zaten düzeldi. Bu futbolcuların da lig başladığı anda, yani bu hafta içerisinde hazır olması bekleniyor. En kötü hafta, en kötü ihtimalle bir hafta rötarı olabilir ama genel itibariyle çok fazla gecikme olmayacak. Sadece Icardi Ocak ayını bekleyecek ve Fenerbahçe maçına kendisini hazırlayacak. Bu arada sözlerimizin başında Beşiktaş'ın stoper arayışından bahsetmiştik. Saïss gider mi kalır mı şeklinde. E, Atletico Madrid'de forma giyen Brezilyalı stoper Felipe çok güçlü bir biçimde Beşiktaş'ın e, gündeminde duruyor. Çünkü Felipe orada kendisine verilen e, şansları iyi değerlendiremedi. Jimenez ve e, orada <clears throat> oynayan diğer stoperin Atletico Madrid'de Savic, Savic ve Jimenez'in yokluğunda Hermoso ve Felipe çok iyi performans sergileyemediler, aksadılar. Felipe'nin oradan çıkma olasılığı yüksek. Maliyetleri açısından da makul bir transfer olarak gözüküyor. Ben Beşiktaş'ın Ocak ayında Atletico Madrid'den Felipe'yi alacağını düşünüyorum. Atletico Madrid'in de az önce bahsettiğim nedenlerden ötürü, yani Savic, e, Jimenez'in zaman zaman aksaması, onların sakatlığında e, çok tatmin edici e, stoperlerin olmamasından dolayı e, bir anlamda bir e, devre arası stoper transferi gerçekleştirmesi mümkün. Bu da Çağlar Söyüncü olarak gözüküyor. Çağlar Leicester'da sözleşme yenileme teklifini kabul etmediği için a, yedek kalmıştı ve ayrılma olasılığı çok yüksek. Ben Atletico Madrid'de sezon sonu için sözleştiklerini biliyorum ama Atletico Madrid bu transferi erkene çekip devre arasında Çağlar Söyüncü transferini gerçekleştirebilir. E, bunu da zaten haftalar öncesinde size söylemiştim. İspanya'da yazdım. Aslında da e, bu yönde haberlerim çıkmıştı. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda buluşuncaya dek hoşça kalın.